Bir saniye arkadaşlar.
Baştan.
Tamam.
Bir ses veriyorum. Bir.
Yıllardır duyuyorum birilerinden.
Bir. Son.
Telefondan aç.
Açayım mı?
Aç.
Hayır hayır.
Hayır açma, biz bağırırız.
Açma, biz bağırırız ya da ya.
O zaman başlayın. Ses veriyorum.
Söylüyorsun ama.
Tamam, ben de söyleyeceğim.
Son, 2, 3.
Bir memleket türküsü gibi hem coşkulu hem de gür.
Çalışırız daima. Vicdan ve fikri hür. Hülyamız taşımaktır ülkemizi yarına. Söz verdik bu vatanın oda ve borsalarına. Tobbetü, tobbetü, akademik başarıyla dop dolu. Tobbetü, tobbetü, yarınların bilim ve fikir yolu.
Madalya görelim, madalya. Madalya göster.
Kupayı alacaklar şimdi ha bizden.
Göster göster. Tamam, bu da böyle.
Bana müzik verin.
Coşturacağım seni.
DJ.